Hoş geldiniz arkadaşlar. AquaWay'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Nereye hoş geldiniz bilmiyorum. Çağan karar versin. Hangisini koymak isterse onu koyabilir. Evet. Bugün sizlerle doğru balık seçimi nasıl yapılmalıdır ya da balık alırken nelere dikkat etmeliyiz gibi birkaç konuyu işleyeceğiz. Şimdi ilk olarak bakmanız gereken en önemli şey, o balığın yaşadığı akvaryum genel olarak sağlıklı bir tank mı? Suyu net mi? Suyu berrak mı? Balıklar içerisinde mutlu bir şekilde geziyor mu? İkinci olarak bakmamız gereken şey ise balıkların yeme verdiği tepki. Şu şekilde balıklar eğer sağlıklıysa gayet iştahlı bir şekilde yem tüketeceklerdir. Bunu gözlemleyebilirsiniz. Tabii bundan yarım saat önce yem yedilerse yeme aynı iştahla tepki vermeyebilirler. Bu çok ciddi bir kıstas değil ama onun haricinde bakmanız gereken bir şey de işte balıkların sudaki yüzüş formları, hareketleri, vücut formlarının düzgün olması, balıkların vücutları üzerinde herhangi bir parazitvari bir şey bulunmaması. Onun haricinde yine balıkların nefes alışverişlerine, solungaç hareketlerine bakabilirsiniz. Bunlar en çok dikkat etmeniz gereken unsurlar. Eğer suda herhangi bir hastalık varsa o akvaryuma ilaç tedavisi uygulanıyor olabilir. Bu da suyun mavi veya sarı olmasına sebep olur. Genelde Türkiye'de çok, hatta dünyada çok ciddi miktarda kullanılan iki farklı tür ilaç var. Biri suyu mavi, diğeri de sarı yapar. Eğer öyle bir şey varsa balıklar iyileşmiş de olabilir ama genelde iyileşseler bile temiz bir akvaryuma alıp oradaki karantina sürecinden çıkmasını bekleriz biz. O tarz akvaryum hani mutlaka bizde de balıklar rahatsızlanıyor. Ve biz o balıkları rahatsızlıkları bittikten sonra temiz akvaryumlarda birkaç gün daha karantina sürecinde tutuyoruz. Yani hastalıklı ve iyileşmiş de olsa o akvaryumlardan balık almanızı tavsiye etmeyiz açıkçası. Bu kadar yeterli.